Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çölde Survival'ın ikinci bölümüyle, yani uzun bölümüyle karşınızdayız. Umarım önceki bölümü izlemişsinizdir. İzlemediyseniz aşağıdan izleyebilirsiniz. Arkadaşlar oyunu çöl modunda bitirmeye çalışıyoruz. Bu arada webcam'li çekiyorum. Umarım videolar güzeldir, beğeniyorsunuzdur. Emeğimin karşılığı aşağıdan videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bunları arada hatırlatacağım. Kanalımız küçük şu anda. Önceki bölümde bildiğiniz gibi Diamond Set bile yapmıştık yani. 2 saatte bayağı şeyler yaptık. Şimdi arkadaşlar bizim Nether'a da gitmiştik. Şu üstümüzü bir dökelim abi. Yanımıza biraz blok alalım arkadaşlar. Şu blokları bir toplayalım abi. Şunları kullanalım. Ondan sonra şunları atalım abi. Şunları atalım. Bunları kullanırız. Arkadaşlar Enderman avlayacağım. Avlayabilirsem. Kayık yapamıyoruz ya. Ondan dolayı şunları kullanalım abi. Başka var mı? Başka bir şey yok. Enderman alacağız arkadaşlar. Bakalım. Avlayabilirsek. Blaze çubuklarını halletmiştik bildiğiniz gibi. Her gün bir videoya devam arkadaşlar. Her gün bir video atıyoruz. Videolara devam. Şöyle. Nedir kalesi? Oğlum ya. Oğlum bir yürüyün gidin la. Okla sana eziyet çektirecektim de. Neyse. Durduk yere saldırıyor ya. Şimdi arkadaşlar buraya gelmişiz. Demek ki Ender şeyi şu tarafta. Bu tarafta olabilir. Yemeğimiz kalmamıştı Enderman toplarken bildiğiniz gibi. O yüzden yemeğimiz var şu anda. Sanırsam bu tarafta. Evet. Arkadaşlar 20'şer dakikaya bölüyorum her bölümü. Bir de uzun video olarak tek partta uzun videoya atıyorum arkadaşlar. Müzik koyuyorum arkaya. Bir de onların renderını alıyorum. Müzik güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle devam edelim.
Videolar az izleniyor arkadaşlar. Abi hiç kusura bakmayın, ben hiç o kadar yolu gidemem. O kadar yolu gidemem. Saçma sapan şeylere ölüyoruz. FPS kaç FPS alıyoruz abi biz? FPS'ten dolayı arkadaşlar. Neyse, önemli değil. Şu torcumuzu alalım elimize. Karanlık çıkmasın video. Bakalım şöyle etrafa. Enderman 1. Enderman 1. 2. Auto jump mı açıkla? Yok. Hiçbir şey çıkmadı ha. Hiçbir şey çıkmadı. Arkadaşlar aşağıda da premium çekilişi var. Minecraft Premium. Ona da katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bir kişiye e-postası kendisinin olacak. Hesabı kendi açacak, ben alacağım arkadaşlar. Ya da e-postasını falan halledeceğiz. Bir kişiye orijinal Minecraft Premium vereceğiz arkadaşlar. Aşağıdan katılabilirsiniz çekilişe. Çekiliş linki aşağıda. Kanalıma abone olmanız falan gerekiyor. Bu kadar yani, çok basit şeyler istiyorum. Siz de katılma şansınız yüksek arkadaşlar. Niye şansınız yüksek? Çünkü kanal küçük kanal. Katılan sayısı da az olabilir diğer kanallara göre. O yüzden şansınızı deneyin derim yani. Bedava şey kazanmış olursunuz. Minecraft Premium. Gel buraya. Gel buraya. Easy abi de düşmüyor ya. Düşmüyor. Nadir düşüyor. Kılıçla kessem daha mı iyi düşer? Acaba öyle bir oran mı var? Baltaya az düşüyor da. Bilemedim. Şöyle çıkalım abi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada endermenler var. Biri burada, biri sağda. Nerede abi? Ağacın içinde mi lan? Burada, burada. Oyun oynuyor, oyun oynuyor. Oyun oynuyor. Bak, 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 bak. Kaçıyor bir de. Kaçıyor bir de. Kaçıyor. Şunu bir öldüreyim de. Bak, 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 bak. Bak la. La bak la. Yetişemiyoruz la. Sokacağım kılıcına ya. Harbi sokayım kılıcına kanka. Kanka ağzından kötü bir şey çıkacak yani. Anlatabiliyor muyum? Kılıç harbi bok gibi arkadaşlar. Kullanmayın. Hatta ben bunu lava atıyorum. Bunun yüzünden ölecektik. Bok gibi şey yani. Kullanmasam daha iyi. Şöyle mousepad'i ayarlayayım arkadaşlar. Arkadaşlar ileride oda vlog falan çekebilirim. Destek çıkarsanız tabii ki de abone sayımıza bağlı. İşte 1000'den 3000 abone, 5000 abone özel oda vlogu olabilir. Odamı merak ediyorsanız. Çekebiliriz arkadaşlar. Niye olmasın? Şöyle devam edelim. Bak. Gel abisi. Gel la. La gel la. La oğlum abini çağır la. Abini çağır oğlum. La gel la. Arkadaşlar FPS düşüyor. Hem video yaptığımdan hem de ikinci monitöre OBS'i koyduğumdan dolayı FPS hafif düşüyor. O yüzden vuruşları kaçırıyor olabilirim. Hani benim yeteneksizliğimle alakalı bir şey olabilir, olmayabilir. Yani orası karışık yani. Olmayabilir. Ya ben yani yeteneksizim diye düşünmüyorum. Ama FPS Allah! Allah! Vurma lan! Şerefsiz vurma. Oğlum canım dolsa ya. Çok kötü yakaladı. Çok kötü. Çok kötü yakaladı. Pis. Pis herif.
Ne haber müdür? Ne haber müdür? O, lan lan yanma geri zekalı mal. Abi boka gitti ya. Ender Pearl boka gitti ya. Bedava Ender Pearl gitti ya. Ender Pearl çıkma sesi çıktı. Boka gitti abi. Şimdi devam edelim arkadaşlar. 2 Ender Pearl daha oldu. Sen abini çağırıyor mu? Polis mi çağırayım? Abini çağırıyor mu? Çağırıyor mu? Çağırıyor mu? Çıkmadı yine. Enderman'i yaksam çakmakla nasıl olur? Arkadaşlar bıktım şu konuşma şeyi oluyor ya. Konuşamıyorum. Ya bıktırdı yani. Niye oluyor bilmiyorum. Kitap okumak falan gerekiyor herhalde. Geçim derdinden kitap okuyamıyoruz. Neyse. Oralara girmeyelim. Girilir aslında da işte boş verin. Burada eğleniyoruz. Değil mi la? Aha. Saldırmıyor. Dur dur canı gitsin. Saldırmıyor saldırmıyor. Dur bir daha yakayım. Gel la gel kardeş, bizden mi gocunuyorsun? Gel la. La bir gel. La bir gel. Açık ucundan yakacağız ya. Şöyle açık ucundan. Şöyle açık ucundan yakacağız seni ya. Bak la birinin hızlı davranıyor ha. Ne var la kardeş, bir yaksak şöyle. Bizden mi gocunuyorsun kardeş? Üçü de geliyormuş şimdi. Buyurun. Tamam tamam. Endermenleri kaçırdık arkadaşlar ya. Bizden gocunuyorlarmış arkadaşlar. Bizden niye gocunuyorsunuz da kardeş? Bunlar yanıyor mu la? Şşt, yakışıklı.
Ne diyorsun la? La oğlum FPS'ten vuramıyoruz, yakalayamıyoruz ya. Sonunda. Sonunda. Şimdiki Enderman gel buraya adamım. Aa, kolum ağrıyor arkadaşlar. Gel aslanım gel. Gel. Çıkmadı ya. Abi Ender Pearl çıkmıyor ya. Arkadaşlar videoları sonuna kadar izlerseniz bana çok destek olmuş olursunuz. İzlenme süresine ihtiyacım var. YouTube kanalımı doğrulaması için bilmem ne programına katılacakmışız. Onun için gerekiyormuş. O partner programı galiba. Ona girmemiz için de videoları sonuna kadar izlerseniz çok mutlu olurum. Bunlar buraya gelmiş oğlum. Oğlum. Bak tuzağa kurdum tuzağa. Bak bak. Bak bak bak. Enayi yandı enayi. Lan gel la buraya. Sen de gel lan. Gel la buraya. Oğlum başka yerde ölme. Bana öl lan. Bana öl lan. 4. Hadi. Ya Piglin bir yürü git. Allah'ını seversen yürü git ya. Bak seviyormuş arkadaşlar. Yürü gitti. Hadi abisi. Hadi abisi. Nerede bu ya? Lan. Lan Endermenler. Lo. Lo kime diyorum lo.
Kime diyorum la ben? Kime diyorum la ben? Bizim konum güzel. Oo! Konum efsane efsane. Gel la gel la gel la, abini çağır la, gel la. Gel la. Gel la. La, la bir gel. Gelseniz oğlum. Gelseniz oğlum. Gelsene oğlum. Mal mı bunlar? Ne yapıyorsun la? Aa! Şerefsiz. Şerefsiz. Sen niye geziyorsun la burada? Gel buraya. Hadi yürü. Öyle kaçarsın oğlum işte öyle. Öyle kaçarsın yani. Öyle kaçarsın. Ha. Arkadaşlar çıkmadı. Bir bunlara bir zoom atalım biz. Bunlara bir yan bakalım biz. İyi enderman biriktiydi. Buyurun.
Yemek yiyoruz.
Tamam anneciğim.
Hadi gel.
Tamam. Buna bir yan bakalım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Kaç abi kaç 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 kaç. Evet. Enayi. Enayi. La enayi. Alo enayi. Gel la buraya enayi. Gel buraya. Aha. İki tane enderman var. İki tane enderman var. İki tane enderman var. Hop. Hop. Kaç abi kaç, geliyor bunlar. Geliyor geliyor. Lan neredeydi benim yer? Benim yer nerede? Şöyle bir çakayım la. Sana da bir çakayım. Bak la.
Oo. Easy. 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 6 tane oldu arkadaşlar. Güzel, çok güzel. Biraz daha Enderman abi. Bayağı ekmek gitti ya. Çok yemek gitti arkadaşlar. Çok yemek gitti. Bir de ayrıyeten yemeğe uğraşacağız galiba. Yemeğe uğraşmadan önce dönerken kemik bloğu toplayalım. Gel buraya. Var mı başka? Aslanım bak tenhaya gel. Tenhaya gel. Gel tenhaya. Gel tenhaya. Gel tenhaya. Arkadaşlar. Enderman bulalım hemen. Şöyle. O ne öyle? Hop. Gel bakayım. Hop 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 birader hayırdır sen? Yanıyor mu bir? Biraz damage yesin de gelsin. Aklı başına gelsin de gelsin. Hop 6 tane zaten vardı.